Selamlar, sevgiler kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu pazarlar diliyorum. Biliyorsunuz ben dün akşamki en sonki videomda demiştim, alışveriş yapmıştım, pide yapacağım demiştim. Pidem için iç harcımı hazırladım, böyle çiğden hazırladım. Ee, biraz kekiğini fazla koydum, güveç havasında olsun diye. Hamurlarımı da yoğurdum. Sabah erkenden kalktım. Yağlı kağıtlı tepsileri. Şöyle şuradan başlayacağım ama ilk bu hamurları kullanacağım. Şöyle mis gibi hamurlarım kabardı. Bugün biliyorsunuz biz e, kaç pazardır denize gidiyoruz. Ama bu pazar, hatta mısırlarımı bile haşlamıştım gidelim diye. Bu hafta deniz havası yok. Ee, biz de dedik ki zaten erken bir saat şu anda. Pidelerimizi yapalım. Dışarıda kahvaltımızı yapalım diye düşündük. Şöyle size göstereyim, her anımızı çekelim. Zaten iç harcını çiğden hazırladım. Asıl bizim Karadeniz pidesinin en büyük özelliği içinin kavrularak yapılması. Ama Ümit onu biraz kuru buluyor. Ne kadar tereyağı koyarsak koyalım. Lahmacun harcı gibi harç hazırladım. Pide şeklinde yapıp bunları alıp güzelce gideceğiz. Hamurum o kadar güzel mayalandı ki böyle elle bile istenilen boyutta açılıyor. Hemen şöyle iç harcımızda da neler var? Soğan, yeşil biber, kapya biberi, salça var. Salça, iki salça da var. Hem domates salçası var, hem de biber salçası var. Baharat var. Maydanoz var. Var da var. Kendi damak tadınıza göre yani. Kendiniz ne istiyorsanız. İsteğe bağlı. Burada güveç diyorlar böyle çiğden iç harcı yapınca. Hatta ama böyle değil de tabanla, el tabanıyla açıyorlar. Evet. Bu şekilde. Ana. Yağlı kağıtlar uçmuş rüzgarda.
Yağlı kağıtlarım uçmuş rüzgardan. Evet. Böyle böyle yapacağız pidelerimizi. Aslında şunu şöyle yapsam görüntüde bu da olur. Hamurumda un, su, tuz, maya var. Elimi de toparlamak için şey var. Hafif de sıvı yağ var. Un, su, tuz, maya olan hamurdan her şey yapılır. İster katmer yap, ister pide yap. Hamur işi hepsi olur. Biraz unu fazla koymuşum. Göktuğ da ormana gideceğiz diyorum ya. Hemen diyor tavuk sote yapacak mıyız? Bayılıyor dışarıda yapılan tavuk soteye. Ümit de ya ben acıkırsam dedi. Sen yapana kadar ona da bisküvi verdim dedim. O, e, onlar da gidince ister istemez hemen pişer bunlar zaten. Önemli olan iç harcını falan hazırlamak. Onları da ben erkenden kalkıp hallettim. Herkes uyurken. Dün akşam da demiştim zaten. Geç kalkarsam yapamam. Çok şükür kalktım. Kalkıyorum ya. Merdanem, dört yıllık merdanem. Geldim geleli kullanıyorum bunu. Burada kaç hamur var? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane burada var. beş altı tane de orada var. Kaşarlı falan da yapacağım. Yapımı çok kolay ya bazı şeyleri. Şimdi ben bunlar pişerken de hemen şey yaparım. Piknik sepetimi hazırlarım. Böyle canım bugün havada böyle tam şey ya, kapalı gibi ya. Tam böyle tomurcuk kokulu böyle çay içme havası. Normalde ben kahveciyim ama e, bu havalarda böyle çay, ama böyle kokulu çay olacak.
Sibel abla, e, Sibel neydi? Yıl, Sibel Yılmaz mıydı? Ay unuttum bak. Bana bir tane yorum yazmışsın. E, ben de sana dedim ki ulaş abla konuşalım diye bu konuyu. Amacım ifşalamak falan değil. Konuşabiliriz yani. Bir tek siz değilsiniz bu konuda ulaşan. O beni anladı. Hala biraz önce bile bir tane L L diye bir hesap gelmiş. Bir de ha şey başladı şimdi. üç dakikalık hesap, beş dakikalık hesap, iki saatlik hesaplarla linçlenmeler başlamış beni. Hiç okumadan engelliyorum. Uğraşsın gitsin bir hesap daha açsın. Ona cevap vereceğim. Ha böyle gerçekten yedi yıllık, sekiz yıllık, on yıllık hesap olana cevap veriyorum. Çünkü o gerçekten onlar kötü de olsa, bana kötü de yazsa cevabı hak ediyorlar. Niye? İster istemez YouTube hayatında beni izlemişliği illaki vardır. Değil mi? Kaçırdığı bir şey vardır. Söylemem gereken bir şey vardır. Asla bunlara bir şey demem ama üç dakikalık, beş dakikalık hesaplara da hiç muhatap olmam. Gitsin bir daha açsın. Şimdi biliyorsunuz benim pidelerimin en meşhuru nedir? Hamurun da ağzını kapatmadım ama hızlı hareket ettiğimden inşallah kabuk bağlamaz. Bir kaşık un, hamur. Hamuru suyla karıştırıyorum. Benim pidelerimin bu kadar güzel olmasının sebebi şu var ya, bak ben yumurta sevmiyorum. Hele ki yaz döneminde bana yumurta deme. Şöyle kenarlarına, ben fırınımı açmıştım. iki yüz elli derecede benim fırınım. Oh, mis gibi şimdi bunlar pişmeye. Onlar pişerken ben diğerlerini yaparım. Böyle. Pidelerimizin güzelliği. Mısırları koyarım. Pideleri koyarım. Ayranı alırım. Hemen yaparız bir şeyler.
Yağmur yağsa da korkmuyorum, şemsiyemiz var. Hem denizde hem piknikte kullanabiliriz. Bir de bana hani kaoslardan uzak dur falan. Ben zaten emin olun birçok şeyden uzak duruyorum. Bakın. Biliyorsunuz yoluk muhabbetini. Bana kaç ay boyunca videolar yaptı, canlılar kendi kendine konuşturuldu. Hep bana dediniz ki Sevilay taş olsa çatlar, bir cevap vermedin. Sebebini de açıkladım. Dedim ki o her ne derse desin, hani bir geçmişim bir şeyim olduğundan alakası yok. Sadece dedim iki tane hasta çocuğu var ve dünkü konuları az çok biliyorsunuz. Ee, o evde çocuğunun o sese karşı verdiği tepki gerçekten ee, çocuk artık bıkmış, belli yani bıkmış. Rabbim şifa versin. Rabbim herkese evinde huzur versin. Kimseye kimseyle uğraşacak kadar boş vakit vermesin. Yani ben bu konuda benden hani bir şey beklemeyin. Hani ha kendi aralarında hallederler, konuşurlar. O, bir, o da beni ilgilendirmez. İlgilendirmez yani. Sadece bu konuda diyebileceğim şey, bizden birileri bir şey yapsa arşa çıkarılır. Ama kendi sevdikleri bir şey yapınca aşk her şeyi affediyor demek. Ne diyeyim ben, bana ne ya. Tekrar tekrar şunu söyleyeceğim bir de. Ben bunları hep yorumlar geliyor, unutuyorum. Yani sonuçta benim de bir tek işim YouTube değil. Gelen hediyelerle alakalı. Ben zaten o zaman da dedim, ben hediyeyi konuşmak için çekmedim. Sadece bana öyle denildiği için çektim dedim. İyi de yaptım. Yarın bugün olur, çocuk bir boya yapar, bir şey yapar. Videoda görünür. Aa, ben almışım da bak söylenmedi falan filan. Kendi almış gibi yaptı. Hiç ben gelemem o şeylere. Gelemem yani.
Şöyle yuvarlak yapıp uzunlamasını açınca daha iyi açılıyor. Bir de neden bunu koyuyorsun diyorsunuz. Benim buradaki mermerim tırtıklı, düz değil. Ondan dolayı böyle oluyor. Bunu koymak zorundayım. Açsam daha bir o kadar daha açılır hamur. İnşallah tadı tuzu yerinde olmuştur. Rabbim bereketini, şifasını içine versin. Rüzgar estikçe kapı çarpıyor. Açık yapsan lahmacun olur. Kapalı yap pide. Ya hamur olsun, kıyma olsun da her şekilde yeniliyor. Bakalım bugün kaç kişi pide yapacak? Yapanlar yoruma yazabilir mi? Topluluğa hani karşı kanaldan bana sabaha kadar küfür eden kanalın yorumlarında hep şu var. E, para kazanmak için falan seni kullanıyor diye. Ben bakın oraya da paylaştım. Para kazanmaya uygun değildir. Ne anlatıyor size? Toplulukta paylaştım. Diğerinin de pin kodu gelmedi. Pin kodu geldiğinde de söyleyeceğim. Şu anda hani benim bir gelirim, bir şeyim yok YouTube'da. Buradayım yani. Ben burada olmayacağım. Ondan sonra bak nasıl bitirdik, nasıl yaptık, nasıl ettik diye. Bir gün kendim sıkılırsam. Allah şu kapıda ne kadar çarptı rüzgardan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun tekrar yakından gösteriyorum. sekiz tanemiz şimdiden hazır. Şu dört taneyi de yapıp ee, diğer sepet hazırlığıma geçeceğim. Hemen. Çocuklar zaten hazır.
İlk tepsi attım ya. Zaten turbo ayarda piştiği için bunu da hemen altına koyabilirim. Hiç sorun olmaz. Turboda olunca alt üst pişmiyor. Komple pişiyor. Ay. Pidemizin ilk tepsisi pişti. Ay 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 ay. Yine hemen hızlı hızlı tadına baktım tabii ki. Güzel olmuş ama sıcak. Hemen diğerlerini de yapıyorum. Piknik sepetini de getirttirdim. Bu hemen yedi sekiz dakikada piştiği için biraz hızlı olmak gerekiyor. İşte bol bol olsun. İlk tepsiden sonuncu. Hemen şunu da yapayım. Fırınımdan haber alacağım. Fırınım aynı taş fırın gibi pişirdiği için hemen hızlı hareket etmeliyim.
Fırınıma gideyim. Evet, aynı dediğim gibi olmuş. Ben bunu koyalım. Ay. Harika olmuş. Dedim ya tadına baktık diye. Ben yine devam edeyim. Sizi çok sıkmayayım. Fırınımdakiler pişerken ben de şu mısırlarımı alıyorum. Piknik sepetimi hazırlıyorum. Şimdi diğerleri pişerken de buraları toplayacağım. Salatalık domates koydum. Makinemde de yatak odamın halısı yıkanıyor. Bakayım Göktuğ sana. Evet. Denize giderken poşete koyuyordum ama şimdi poşete koymama gerek yok.
De deodorantımı sıktım, parfüm sıktım.
Tamam.
Şimdi saçımı tarayacağım.
Aynen kızlar da o şekilde hazırlansınlar böyle.
Saçımı tarayacağım şimdi.
Tamam, saçınız başınız.
Ama havaya kaldırmayacağım. Belki top oynarım diye.
Oyna.
Ondan dolayı düz şey yapacağım.
Sote yapar mıyız acaba Göktuğ?
Ne yapar mıyız?
Sote yapar mıyız? Ben yine de şöyle yaparız gibi.
Bence al yaparız.
Malzeme alayım. Sen de hazırlanınca in aşağıya tavuk sote al. Tavuk sotelik tavuk doğrat bize. Konuşamadım da.
Şöyle salatalık da koyayım bunun yanına. Hem salata yaparım hem sotenin malzemeleri o. Belki yaparım, emin değilim. Götüreyim de yanımda. Bunlar orada tekrar elden geçeceği için bunlara hiç dokunmuyorum.
Nasıl saçım?
Bakayım. Olmamış gibi. Yukarı kaldırsana.
Yani top oynayacağım. Kaf kafa vurursam saç bozulur.
Hadi sen bilirsin.
Tamam, ben sote almaya gideyim.
Tamam. Cüzdanım nerede? Tamam. Bekle, bilmiyorum. Sotelik tavuk doğrat. Tamam mı, o kadarlık?
Tamam.
Anladın? Tamam. Tamam. Aa, poşete şey yapışmış. Cips paketi yırttık. Çöp oldu bu. Hazır mısın? Bakayım Rüyam sana. Tamam, sen de çok iyi olmuşsun.
Güzel kokuyor mu?
Geliyor kokusu. Sen zaten ne gibi kokuyor biliyor musun? Mis gibi. Ben, evet. Ben şu anda biraz mutfak kokuyor olabilirim. Pideler için de yağ aldım. Ee, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım. Tamam. Dökülür falan almayayım. Bir şey daha vardı aklımda. Tencere alacağım. Tamam, o aklımda. Ee, sıvı yağ. Hem yemek için hem salata için.
Tuzum, sıvı yağım. Şimdi şuna baharatlarımı koyacağım.
Anne, nasıl bir ayakkabı giysem?
Hı.
Böyle siyah mı giysem top oynamaya?
Yani top oynayabileceğim bir ayakkabı giy oğlum. Yeni ayakkabılarından giyme.
Anne bu eski zaten.
Ha, o olabilir. Oğlum.
Şu tabanla çok olmuyor.
Tamam. Pumanı da giyebilirsin.
Umarım bakayım.
Şöyle karabiber, her baharatı tuzuna varana kadar burada. Bunu böyle kullanmak daha kolay. Bir de salça alacağım.
Aslında bu da olabilir.
O olmaz, o daha küçük değil mi ayağına? Küçülmedi mi?
Küçüldü.
Hayır, dar ayakkabı giyme ayağına.
O zaman ben evde giyineyim çünkü en eski bunlar var. Hep yeniler var ayakkabı.
Tamam, o Puma'yı giy ya. Puma iyidir. Fırına da bakıyorum. Sanki hiç kamera kapalıymış gibi değil mi? Ben de. Şöyle. Uzun kalır, yaparız belki. Ümit'in daha haberi yok sote yapacağımızdan. Belki yaparız yani. Ben götüreyim de yanımda. Şey ne yaptım? Koy koyuyor. Bakayım.
Çok iyi giydim ya.
Ha?
Çok iyi giydim ya.
İyi mi? Rahat mı?
İyi.
Tamam. Ben de şimdi buraları toparlayayım.
Yanlar. O da iyi.
Ne dedi?
Yanlar hafif sıkıyor ama açılır.
Giyme, ayağını sıkan bir şey giyme. Giyme, giyme, çıkar. Hazırlıklarımı yaptım. Şimdi hemen bunları fırından çıkarıp e, kendim giyinip mis gibi pişti. Hemen yağ süreceğim üzerine.
Yanıma yağ aldım ama şöyle hemen mis gibi tereyağlı. Mis mis. Ben artık gidiyorum. Bu videoma burada veda ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.